Herkese selam dostlarım. Yeni bir lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet, lunc videolarına tam gaz devam ediyoruz. Yine manipülasyonların, yine üçkağıtçılıkların bitmediği bir gündeyiz. Arkadaşlar e, sabah saatlerinde lunc on sekiz yirmi direnci yaptı kendine. Şu anda on sekiz yirmi güzel direnç. E, on yedi elli sekiz seviyelerinde işlem görüyor. E, ay başında F E D faiz kararı gelecek. Bu F E D faiz kararına göre şu anda piyasa kendini e, fiyatlıyor. Şimdi arkadaşlar e, videonun başında dedim ya, üçkağıtçılıklar, dolandırıcılıklar Lunc'un peşini bırakmıyor. İşte size yine göstereyim. Lunc DAO topluluğunu biliyorsunuz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bakın şöyle şöyle gördüğünüz gibi yüz yirmi beş bine yakın takipçisi var. Her gün üç yüz beş yüz kişi takip ediyor. Önemli yatırımcılar, önemli insanlar bu topluluğu takip ediyor. Şimdi arkadaşlar son zamanlarda öyle işler yapmaya başladılar ki biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde yarın lunc bir dolar olacak diye tweet atmışlardı. Şimdi de bu üçkağıtçılar arkadaşlar e, Luna'yı övücü e, sürekli paylaşımlar yapıyorlar ve e, devamında da şunu söylüyorlar. E, Luna Lunc'la birlikte hareket etmesi gerekiyor. E, Luna'yı e, işte kötü görenler e, Lunc'un o zaman yükselemeyeceğini anlasınlar falan diye saçma sapan açıklamalar yapıyorlar. Şurada arkadaşlar dokuz saat önce bir tweet atmışlar. Attıkları tweet'e bakar mısınız? E, tahmin, burada bir tahminde bulunuyorlar. Diyorlar ki e, Luna on dolar, e, yüz dolar iki dolardan daha hızlı gerçekleşecek diyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyor. Diyor ki e, Luna e, iki dolara e, zor çıkacak ama iki dolardan da e, yüz dolara hızlı bir şekilde iki dolara çıktığından daha hızlı bir şekilde çıkacak diye bir e, açıklama yapmışlar. Devamında da şunu söylüyorlar. İkinci ana rally on dolardan sonra gelecek. on kat daha fazla haber ilgisi artı Twitter etkileşimi, işte bütün bu duygular bizi e, on doları geçtiğinde FOMO olarak yüz dolara götürecek diye bir açıklama yapmışlar. Devamında da şurada da arkadaşlar şu resim paylaşımında da şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bazı lunc yatırımcılarının Luna'yı görme biçimleri komik diyor. Hani biz diyorduk ya arkadaşlar sizlere, Luna ikiye yatırım yapanlar Lunc'a ihanet ediyordur diye. Onlar da Luna'yı övüp Luna aldırıp ondan sonra Lunc'a e, işte katkısı olacağını falan filan bizlere söylüyorlar. Şimdi bunların yaptığı ana üçkağıtçılık neydi? Hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu arada onu anlatmadan önce hemen şuna geçeyim. Sevgili dostlarım, e, bu anlattığım kampanyaya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. E, benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim bu kampanyadan faydalansın diye anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak ve cebinizden bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Faydalanabilirsiniz. Sevgili dostlarım, Binance referansımla kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Binance referansımla kayıt oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırıp bu on dolarla da al satış işlemi gerçekleştirirseniz toplamda yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın bir değerde ödeme kuponu hesabınızda olacak.
Şahane bir olay, kaçırmayın. Özellikle öğrenci kardeşlerim ve ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa bakın kaçırmayın. Ve şu olay da süper, gördüğünüz gibi on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık bir al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz sevgili dostlarım. Arkadaşlar dedim ya son zamanlarda inanılmaz bir talep oluştu diye. Son dört haftada bakın bin beş yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da dokuz binden fazla kardeşim benim aracılığımla yapılmış bu yüz dolarlık, e, geri ödeme kuponu kampanyasından faydalandı. Sonuçta arkadaşlar benim bundan bir çıkarım yok. Sizlerin de, sizler için de güzel yapılmış bir kampanya, faydalanmak isteyen kardeşlerim, ihtiyacı olan kardeşlerim değerlendirebilir. Şimdi arkadaşlar araya girmeden önce şu üçkağıtçıların yaptığını, e, sizlere aktarmışım. Bunlar şu anda Luna'yı övüp, e, Luna'ya, e, oradan bir pump yaptırıp yukarıdan milletin eline verip milleti zararda bırakıp, e, yollarına devam edecekler. Bunların, e, yaptıklarını daha önceden sizlere açıklamıştım. Şimdi U S T C bir dolar olmadan lunc yükselmez dediler. U S T C'yi yükseldiler, yükselttiler arkadaşlar. U S T C'yi yükselttikten sonra millet yukarıdan U S T C elinde kaldı ve şu anda herkes zararla bekliyor. Ondan sonra lunc gayet iyi giderken altmış dört bandına geldiğinde oradan Luna iki operasyonu yaptılar. Tüm Lunc'taki parayı Luna ikiye aktardılar. Oradan arkadaşlar Luna'da çöküşünden sonra Lunc'taki çıkan paralar tekrar Lunc'a dönmedi. Maalesef ki Lunc da şu anda yirmilerin üstüne bile kendini atamıyor. Çünkü Lunc'cuların, Lunc yatırımcıların çoğu e, Luna ikide maalesef kaldı. Bu adamların yapmış olduğu üçkağıtçılıklarını çok iyi biliyoruz. Bu adamlar Do Kwon'un maşası arkadaşlar. Do Kwon da en büyük dolandırıcımız biliyorsunuz. Şu anda F T X'in eski sahibi Sam Bankman-Fried'le de aralarında bir savaş var. Bakalım savaştan hangisi galip çıkacak ama kim kazanırsa kazansın bu iş Lunc yatırımcılarına yarayacak. Çünkü gerçekler ortaya çıkacak ve tam gaz olarak Lunc yoluna devam edecek. Arkadaşlar burada bakın sürekli bir manipülasyon var. Sürekli bir üçkağıtçılık var. Sürekli bir dolar lunc, bir dolar lunc, bir dolar lunc, bir dolar haberleri çıkıyor. Bunlara itibar etmeyin. Şu andaki bu piyasayla, bu hacimle Lunc'un bir dolar olma ihtimali imkansız. Şu anda Lunc'un hacmi gayet iyi. Hafta sonu olması dolayısıyla hafta içinden daha iyi. Onu söyleyeyim. yüz milyon dolarlara yaklaşmış vaziyette. Kripto para piyasası bir trilyon elli iki milyar dolar seviyelerinde, yirmi dört saatlik hacimde elli, elli milyar dolar gayet iyi. Bitcoin'e göre yüzde beş, Ethereum'e göre ise beşte yüzde beşe yakın bir artış gerçekleşmiş. Günün en düşüğü on sekiz on, günün en düşüğüne, günün en yükseği on sekiz on ve günün en yükseğine şu anda yaklaşmış vaziyette işlem görüyor. Lunc için hafta sonu böyle devam ederse hafta içi güzel olabilir arkadaşlar. F E D faiz kararı öncesi de Hem kripto para borsası hem de Lunc kendini olumlu şekilde fiyatlarsa faiz artışından sonra her şey güzel olabilir. Sevgili dostlarım, hala kanalıma abone olmayan varsa lütfen aboneliğinizi gerçekleştirirseniz sevinirim. Kanalın sağ alt tarafında görürsünüz. Abone butonu var. Bir saniyenizi bile almıyor. Hala aboneliğiniz yoksa lütfen aboneliğinizi gerçekleştirirseniz sevinirim. Sessiz seyircilerime de sesleniyorum buradan. İzlediğiniz videoları birbirine atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın dostlar. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz. Hoşçakalın.